Rüyada kuş gibi uçtuğunu görmek ne anlama gelir? Merhaba arkadaşlar. Bugün rüyaların en özgür ve hafifletici sembollerinden birini ele alıyoruz. Rüyada kuş gibi uçtuğunu görmek. Kuşlar özgürlüğü ve yüksek hedefleri simgeler. Peki bu rüya ne anlama geliyor? Gelin birlikte bu konuyu derinlemesine keşfedelim. Özgürlük ve bağımsızlık. Rüyada kuş gibi uçmak genellikle özgürlük ve bağımsızlık arzusunu simgeler. Bu rüya hayatınızdaki kısıtlamalardan kurtulma, kendinizi ifade etme ve hayallerinize ulaşma isteğinizi yansıtıyor olabilir. Eğer sıkı bir ortamda yaşıyorsanız bu rüya özgürlüğü elde etme arzusunun bir ifadesidir. Yüksek hedefler ve aspirasyonlar. Kuşlar genellikle yükseklerde uçar ve bu yüksek hedefler ve aspirasyonlar anlamına gelebilir. Rüyada uçmak, hayatta ulaşmak istediğiniz hedeflere ulaşma kararlılığınızı ve bu hedefler için mücadele etme isteğinizi yansıtabilir. Eğer büyük hayalleriniz varsa, bu rüya onları gerçekleştirmek için doğru yolda olduğunuzun bir işareti olabilir. Duygusal rahatlama ve huzur. Uçmak aynı zamanda duygusal rahatlama ve huzur anlamına da gelir. Rüyada kuş gibi uçtuğunuzu görmek, stresli bir dönemden geçtiğinizde içsel bir rahatlama ve huzur bulma isteğinizi yansıtıyor olabilir. Bu rüya zihninizin ve ruhunuzun hafiflediğini ve huzur arayışında olduğunuzu gösterebilir. Yeni başlangıçlar ve değişim. Kuşlar yeni yerler keşfetme ve değişim sembolüdür. Rüyada kuş gibi uçmak, yaşamınızda yeni başlangıçlar yapma veya mevcut durumunuzu değiştirme arzusunu simgeler. Eğer değişim arayışı içerisindeyseniz, bu rüya yeni fırsatların kapıda olduğunu ve keşfetmeniz gereken birçok şey olduğunu gösteriyor olabilir. Düşüncelerin ve hayallerin gerçekleşmesi. Rüyada uçmak genellikle düşüncelerin ve hayallerin gerçeğe dönüşeceğinin bir habercisi olarak da yorumlanır. Bu rüya, içinde bulunduğunuz dönemde düşündüğünüz ve istediğiniz şeylerin eğer yeterince çaba gösterirseniz yakın bir zamanda gerçekleşeceğini gösteriyor olabilir. Sonuç olarak, rüyada kuş gibi uçtuğunu görmek, özgürlük, yüksek hedefler, duygusal huzur, yeni başlangıçlar ve hayallerin gerçekleşmesi gibi birçok anlam taşır. Bu rüya, içsel arayışınızı ve yaşamınızdaki değişim ihtiyacını ifade edebilir. Eğer bu video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Siz de rüyada uçtuğunuzda neler hissettiniz? Deneyimlerinizi bizimle paylaşmak ister misiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hashtagler.